Aynı gün iki kız kardeş evlendi. Küçük olanı zengin bir aileye, büyük olanı ise bir balıkçıya gelin gitti. Küçük kardeş onu alaya alarak onu almaya gelen aracın eski püskü bir minibüs olduğunu söyledi. Fakat büyük kardeş yeni evine vardığında kaynanasını Rolls Royce'un üzerinde balık kuruturken görünce şaşkına döndü. İçeri girdiğinde yemek çubuklarının saf gümüşten yapıldığını fark etti. Abalone'den tattı ve bunun Michelin yıldızlı bir restorandakinden bile daha lezzetli olduğunu anladı. Yine de kaynanası bunun sadece sıradan bir yemek olduğunu söyledi. Gelin kocasının geçmişiyle ilgili şüphelenmeye başladı. Çok geçmeden kocası ona bir düğün hediyesi verdi. Bunun sadece balık yumurtası olduğunu düşünüp gülümsedi. Ama kutuyu açtığında içinin altın bileziklerle dolu olduğunu gördü. Şaşkınlıktan dona kaldı. Onu beğenmediğini sanan kocası hemen başka bir kutu çıkardı. Bu kez kutu elmaslarla doluydu. Gelin merakla onun gerçekten sadece bir balıkçı olup olmadığını sordu. Adam başını salladı ve onu balık çiftliğine götürdü. Oraya vardığında devasa işletmelerle dolu dağlar görünce şoke oldu. Ardından kocası ona bir deste banka kartı uzattı ve sadece cep harçlığı olarak sekiz yüz milyon dolar bulunduğunu söyledi. O an anladı ki bir balıkçıya değil, bir milyardere gelin gitmişti. Bu sırada küçük kardeşi zengin bir aileye gelin gitmiş olmasına rağmen kaynanası tarafından her gün azarlanıyordu. Hatta masaj yaptığında bile. Oysa büyük kardeş büyük bir servete sahip olmasına rağmen kendi emeğiyle çalışmayı tercih ediyordu. Bir gün kocası onu lüks bir davete götürdü. Beklenmedik bir şekilde orada küçük kız kardeşini gördü. Küçük kardeşi onu küçük düşürmek için hırsızlıkla suçladı ve altın bileziklerine bakarak vücudunun aranmasını bile istedi. Mücadele sırasında gelinin boynundaki elmas kolye yere düştü. Küçük kardeş bunun dünyanın tek örneği olan melek kanadı olduğunu görünce şoke oldu. Misafirler hayrete düştü ve gelinin onu çaldığını sandı. Polis çağırmak üzereydiler.